Merhabalar efendim. Vur Yapı Gayrimenkul'den Hanifi Elçi. Burası iki artı bir yüksek girişli dairemiz. Birazdan detaylar geliyor. Şimdiden iyi seyirler. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Burası dairemizin giriş kısmı. Hemen karşımızda vestiyer, ayakkabılık. Salon kısmımızda mutfak, ikisi bir arada. Köşe başı olan bir dairemiz. Şık tasarımlı güzel bir mutfağımız var. Oldukça kullanışlı. Dolap işleri geniş, ferah. Burası öndeki balkonumuz. Önü açık. Hemen yanı başımızda otopark. Bu odamız çocuk odası. Oldukça kullanışlı. Burası sıfır, hiç kullanılmamış bir dairemiz.
Burası yatak odamız. Kendine ait balkonu var. Arka tarafa bakıyor. Aynı zamanda orman manzarası var. Tamamen önümüz açık. Banyomuzda bir adet termosifon vardır. Akbük'te görebileceğiniz en geniş banyolardan bir tanesi. Bütün dizaynları yapılmış. Oldukça kullanışlı bir daire. Arkadaşlar burası sitemizin havuz alanı. Yaklaşık olarak bir metrekare tekabül ediyor. Ve aynı zamanda çocuk havuzu var. Köşe başı olan dairemiz. Dairemizin fiyatı dört yüz yirmi bin T L. Pazarlık payımız var. Arkadaşlar kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Detay bilgi için lütfen bizleri arayın.